Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Excel'in filtre fonksiyonunu kullanarak bir arama kutusunda sağ taraftan arama yapacak şekilde bir çalışma yapalım. Bakınız, isimleri sağından arayacak. İşte K ile biten isimler, A, K ile bitiren isimler yokmuş. L ile biten isimler, ondan sonra L ile biten isimler bir tane gördüm orada. Onun dışında arkadaşlar işte değişik karakterleri yazarak sağ tarafından arama yapabiliyoruz. Bunu yapabilmek için verilerimiz bir başka alanda veya başka yerde olabilir. Şuradaki verileri kullanıyorum. Buradaki isimleri sağ tarafından arayacağım. Buradaki eklenenleri de aramaya katabilmek için tablo tanımlamak yararlı olacaktır. Veri alanını tablo yapıyorum. Ekle tablo, kontrol L tuşlarından ve tabloma bir isim veriyorum. TBL personel 3 diyeyim. Çünkü daha önceden tanımlamalar yapmıştık. Geliyorum buraya arkadaşlar. Formülümü yazıyorum. Formülün bir filtreleme formülü. TBL zaten çıktı bakın. Kolaylığı bu. Ondan sonra sağdan, yani ismin sağından bunun uzunluğu kadar al. Hani vardır ya sağdan 3 karakter, sağdan 2. O anlamda ve bunu eşitse getir şeklinde bir aslında arama işlemi sağdan right fonksiyonu. TBL personel 3'ün köşeli parantez adı soyadını alıyorum. Kapattım. Adı soyadı kapattım. Noktalı virgül uzunluk len buradaki uzunluğu kadar sağdan alacağım. Eşittir bu ise diyeceğim arkadaşlar. Onu getir diyeceğiz. Bulamazsa da boşluk getirsin diyeceğiz. Evet, demek ki işte T ile bitenler, bakalım ismi Z ile bitenler. Yani burada önemli olan ürün adı olur vesaire olur. Bir sağdan arama yapabilmek.